Gemerek Şehit Ahmet Karahan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Metal Teknoloji öğretmeniyim. Bu sene yeni geldim. Ee, yalnız okulumuza yeni olması hasebiyle, yani atölyemizin yeni kurulması hasebiyle birçok ihtiyaçlarımız vardı. Biz bunu dışarıdan temin etmek yerine kendi imkanlarımızla daha uyguna maliyete bilmek için uğraşıyoruz. Öğrencilerimizle e, uğraştıklarımızdan e, ranzalarımız vardı. Burada başka bir yerden ranzalarımız gelmişti. Ranzalarımızı hem öğrencilerimiz e, örnek olarak görmüş oldular. Onlar ranza çalışması yaptırdık. Ranzalarımızı e, kırk elli adet ranza yaptık beraber, öğrencilerimizle beraber. Okulumuzun başka ihtiyaçları da oluyordu. E, montaj işi gibi, e, kaynak işi gibi. Onlar dışarıda değil, kendi imkanlarımızla üretiyoruz. Hem öğrencilerimiz deneyim kazanıyor, hem de biz de burada kendimizi ürettiğimiz için mutlu oluyoruz.
Gemerek Şehit Ahmet Karahan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Muharremdaşan ben. Okulumuzda öğrencilerimizin ihtiyacı olan banklar, e, bankların yapımını öğrencilerimizle birlikte gerçekleştirdik. İhtiyaç olan bankların ortalama maliyetleri dört bin beş bin arasındaydı. Biz de bunu e, bir hayırseverimizle birlikte döküm atölyesine gidip e, dökümünü beraber yaptık. Kalan işlerini atölyemizde öğrencilerimizle birlikte e, bitirdik. Montajını da yaptık. Okulumuzun kullanımında, öğrencilerimizin kullanımında hazır hale geldi. Ee, buradaki amacımız bizim e, meslek lisesi öğrencisinin pandemi sürecinde net bir şekilde görüldüğü gibi ülkemizin üretim aşamasında her türlü emeğe karşılık onların bilgi birikimlerini, temel ihtiyaçlarının karşılanması düzeyinde yetiştirmek adına verdiğimiz eğitimin bir ürününü onlarla birlikte göstermeye çalışıyoruz.